Merhaba değerli izleyiciler, AhmeTanıtım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul Sancaktepe Yunus Emre Mahallesi'nde bulunan dört artı bir daireyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu daire gerçekten muhteşem. İlk fotoğraf karşımıza geliyor. Burası dairenin terası. Buraya baktığımda gerçekten kendimi şu sol tarafta oturakta oturduğumu hayal edebiliyorum. Orada otursam güneş batışını arkadaşlarımla tam buradan hafif tatlı meyve eşliğinde seyretsek, sohbet etsek gerçekten muhteşem olurdu. Bu daireyi çok beğendim çünkü terası çok güzel, manzarası çok güzel özellikle. İçerideki tasarımlar çok güzel. Burası terasın diğer açıdan çekilmiş fotoğrafı. Teras oldukça büyük bu arada. Dairenin içine giriş yaptığınızda böyle bir manzara çıkıyor. Daire dubleks, dört artı bir dubleks bir daire. Buradan aşağı iniş yapıyorsunuz. Aşağı indiğinizde karşınıza şöyle bir salon çıkıyor. Burası salon. İki tane büyük kanepe konulmuş. Bir de ortada plazma var. Sol tarafta boydan bir pencere var. O boydan pencereyi kapatmak için perde koymuş ev sahibi. Burası salonun diğer açıdan çekilmiş fotoğrafı. Salon L şeklinde bir salon arkadaşlar. Burada oturuyorsunuz, sohbet, televizyon vesaire. Burası ise yemek masasının olduğu yer. Burada da iki tane büyük pencere var görüyorsunuz. Yatak odasına giriş yapıyoruz. Yatak odasının en güzel yanı muhteşem bir manzaraya sahip olması. Yattığınız yerden bütün İstanbul'u görebiliyorsunuz. Sol tarafta boydan bir perde tekrar konulmuş. Perdenin arkasında küçük kapı gibi bir yer var. Orası büyük ihtimal balkona çıkış yapıyor. Çaprazımızda ise çalışma masasının konulduğu yer var. İçeride büyük bir yatak olmasına rağmen, çalışma masasının olmasına rağmen yine de oldukça fazla boş yer var. Bu da odanın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Sağ tarafta ise boydan büyük bir dolap var. Burası birinci banyo. Burası ikinci banyo. İkinci banyoda direkt pencere var havalandırmak için. Dairenin koridoru bu şekilde. En aşağı indiğinizde burada çamaşır makinesi, deterjanlar, kirli sepeti vesaire var. Siz de buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Çatı katında bulunan oda bu şekilde. Burayı çocuk odası olarak kullanmış ev sahibi. Ben olsam tam şu camın altına büyük bir yatak koyardım. Ee, duvarla bitişik. Orada yatardım. Uyurken gece yıldızları seyrederdim. Tabii size kalmış. Bu odayı istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Odanın diğer açıdan çekilmiş fotoğrafı, oldukça geniş bir oda bu arada. Sağ taraftan da terası çıkış yapılıyor diye düşünüyorum. Aynen, sağ taraftan direkt terasa çıkış yapıyorsunuz. Burayı bir oda yaparsanız gerçekten muhteşem olur ya da takılmalık bir mekan yapabilirsiniz. Evinizde böyle takılmak için yaptığınız bir yer yapabilirsiniz. Burayı direkt sağ taraftan terası çıkarsınız. Burası sizin odanız olursa dediğim gibi ben tam camın altına büyük bir yatak koyardım. Sabah uyandığımda direkt kalkar, sağ taraftan terasa çıkar. O manzaranın muhteşemliğini görürdüm. Mutfağa giriş yapıyoruz. Mutfakta da iki tane büyük pencere var. Dolapların tasarımı çok güzel. Yemek masası sol tarafta fakat yine de oldukça fazla boş alan var. Rahatlıkla içeride hareket edebilirsiniz. Dediğim gibi dört artı bir daire, bina yaşı dört, bulunduğu kat kod üç. Bina üç katlı, ısıtması doğalgaz kombi, iki tane banyosu var, bir tane balkonu var. İçerisinde eşya var, içerisinde mülk sahibi oturuyor. Site içerisinde değil, aidatı elli T L, krediye uygun. Konumuna bakacak olursak hemen ulaşıma bakalım. Etrafında durakların, metrobüslerin, hemen hemen bütün ulaşım araçlarının olduğu bir semt.
Eğitime bakalım. Aynı şekilde etrafında liseler, üniversiteler, ortaokullar, ilkokullar var. Sağlığa bakalım. Aynı şekilde tam yanı dibinde birçok eczane ve hastane var. Alışverişe bakalım. Birçok A V M, restoran vesaire var. Yeşil alanlar. Zaten Sancaktepe yeşilliğin bol olduğu bir yer. Etrafında birçok yeşil alan var. Kültürel tesislere bakacak olursak aynı şekilde sinemalar, camiler vesaire mevcut. Bu dairenin fiyatı üç yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Bence oldukça uygun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın saat sekizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.